Selamünaleyküm, merhabalar, günaydınlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler şükürler olsun iyiyiz. Geç yattım, yüzüm gözüm şiş. Sabah bu şekilde uyandım. Sabah nasıl kalkılır? Güzel bir duble bir Türk kahvesiyle. Ee, ne yaptık? Ege okula gitti. Ee, Sezgin de e, Erzurumlu e, arkadaşının e, taziye yerine gitti. O bugün e, Cuma namazından sonra Kurşunlu'ya defnedilecek. Öbür e, Ege ile oğlu, Ege ile olan arkadaşı da e, Ankara'ya defnedilecekmiş. E, bir Ankara muhabbetleri çıktı. Ankara'ya gideceklerdi. Sabah erkenden kalkıp. E, sonra ne oldu? Bugün için Sezgin'in bir görüşmesi vardı. Artı e, avukatla görüşmemiz vardı. Ondan kaynaklı Sezgin Ankara'ya gitmedi. E, birine sözü var yani bugün akşam için. Ondan kaynaklı. Bir de dediğim gibi avukatla işimiz olduğu için e, Sezgin Ankara'ya gitmedi. Normalde Ankara'ya gideceklerdi. Gece konuşmuşlar, etmişler. Tabii sabah planlar değişti. Birkaç arkadaşı Ankara'ya gitti. Defin için Ankara'ya gittiler. Bugün hava kapalı. Hatta dün şeyde hava durumunda öğlen gibi falan yağmur gösteriyordu. Cumanız mübarek olsun bu arada. Vallahi konuşacak bir şey de gelmiyor aklıma. Yani ölüm fani, dünya neydi? Dünya fani, ölüm ani diye. Ee, kimin ne zaman öleceği belli değil. Ee, ölümün sırası, yaşı yok. Ee, yaşıyorsunuz. Bir saat sonra, iki saat sonra, beş dakika sonra ne olacağımız belli değil. Ee, akşam uyuyoruz, sabah kalkıyoruz. Ee, şey, sabaha kalkacağımız malum. O şekilde onu söyleyeyim.
Bu arada kudret narlarımı koymuştum ya, güneşlensin dedim. Ee, maalesef bugün de güneş yok. Şöyle camımın önüne koydum. Buradan güneş alsınlar diye ama maalesef burada da güneş yok. Hatta şöyle şeyler yapmıştım. Ee, streç yapmıştım üstüne. Çok buharlaştı, çok sulandılar. Filizlendirdiğimiz şeyi de çürütmeyelim diye uğraşıyorum. Çok şey yaptı. Üzerlerini açtım biraz. Bakalım, bebek gibi bakıyoruz. Filizlensin, çimlensin diye. Tabii diyeceksiniz ki bir tek derdi ne olsun? Ee, şöyle bir söz var. Ee, çok severim bu sözü. Ee, kiminin taşı küçük, kiminin ekmeği bayat. Kime göre, neye göre? Yani o sözü çok seviyorum. Çok çok e, doğru bir söz yerine göre. Bazı böyle e, sevdiğim özlü sözler, deyimler, atasözleri e, vardır. Aklıma geldikçe ya da yeri geldikçe aklıma gelirse sizinle paylaşırım. Ama bu sözü gerçekten çok seviyorum. Kiminin taşı küçük. Yani taşı küçük olduğu için üzülen var. Kimi de ekmeği bayat olduğu için üzülen var. Mesela küçücük bebeklerin e, ne istiyorlar? Bir şey istiyor. E, sadece o olduğu zaman mutlu olacağını düşünüyor. Derdi o kadar küçük ki onu dert ediniyor kendine. Bazen derim, bütün derdiniz bunlar ol, böyle olsun. Bu, bu kadar olsun, daha fazla derdiniz olmasın derim. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Hayırlı akşamlar. Ee, bugün böyle tuhaftım yani, ben işte cenaze dedik,
Taziye evine gitti.
taziye evine gittim. Normalde Ankara'ya gidecektim. Ankara'daki cenazeye gidecektim. Ee, bugün avukatla da görüşmem olduğu için bu dün, dün, dün değil mi?
Dün ihtarnameyi aldık.
Evet, gelen ihtarnameden dolayı bugün avukatla randevum vardı. O yüzden Ankara'ya gidemedim.
Biraz da sesimde öyle bir şey oldu. Üzüntüden mi artık neyden?
Büyük ihtimal.
Çünkü sevdiğiniz dostların üst üste kaybetmek, bir de daha geçen gün beraberdik.
Aniden ölüm haberlerini alınca gerçekten.
Arif, Arif abiyle mesela Arif abiyle birkaç gün, bir gün değil, ondan önceki gün beraberdik sanırsam.
Ege iki saat önce.
Ondan önceki gün, dündü yani. E, dün Ege
Hayır hayır. Ege haberini aldığında iki saat önce görüşüyor.
ha, görüştü. Ben de ondan önceki bir gün önce görüştük Arif abiyle. Hasbel ettik, geçmiş olsun falan işte öyle sağ olsun. Dedim abi dua et dedim yani bir şey iyileşelim çabuk falan ama yani dua ederiz dedi diyorlar. Dün, dün aldığımda Arif abinin haberini aldım işte. Allah rahmet eylesin hem Ekrem abiye hem Arif abiye. Mekanları cennet olsun.
Yani birininkine gidemediler ama birininkine e, en azından son görevini yerine getirdiler.
Gittim yani.
Duasını ettiler.
Duasını ettik, Yasin okuduk, gönderdik. Rabbim kabul eder inşallah.
Amin.
Rabbim merhametiyle ve rahmetiyle muamele etsin. İşte kısa yani her şey bir an yani. An. Yani kapattın açtın yoksun.
Yani sabah uyanamayacağımız bir hani malum iki saatimiz, iki saat sonramız, bir dakikamız, saniyemiz belli olmuyor.
Yani saniyemiz. Rabbim geride kalanlara sabır versin.
Amin.
Yani ne diyeyim? E, aklıma bir şey de gelmiyor.
AVUKATLA görüştük.
Evet. Tolga ile görüştüm. Tolga işte gerekenlere başlıyor. İnşallah pazartesi günü başlayacak.
İşlem pazartesi şey
Adliyede başlayacak.
var değil mi? Evet.
Aha, var var pazartesi.
Ha, şey normal öğrencilere tatil. Pardon.
Tatil evet.
Normal genel tatilmiş gibi geldi bir anda da.
Ha yok, pazartesi günü adliye yok. Salı günü başlar. Çünkü yüksek, tabii yüksek seçim kurulu, kurulu olduğu için adliyede salı günü, salı günü başlayacak.
Orada da mı var? Ha. Ondan dediğim bir sordum. Bir pazartesi olmaz salı günü.
Yani o da kafa dalgın, pazartesi günü ben giderim falan dedi.
Ağız alışkanlığı ister istemez yani.
E, olabilir yani. İşte o da
Birkaç yapacağı işlemleri e, anlattı bize.
şey yaptık, anlattık, görüştük, konuştuk. Tamam dedi, ne gerekiyorsa yapmadım yani ben de.
Aynen. Yani biz bir yerde cahiliz.
Yani şimdi bu işlerin yani
<laughs> Prosedürü, işleyişlerini o daha iyi biliyor.
prosedürü, işleyişini Tolga daha, daha iyi biliyor. Sonuçta dört yıl bu okulunu okumuş, stajını yapmış, onu yapmış, bunu yapmış. Yani altı yıl buluyor.
altı yıl gülüm, yani toplam altı yılı buluyor.
Yani her işi ustasına bırakmak, erbabına bırakmak her zaman için daha iyidir.
Yani bizimki ancak akıl fikir vermek olur. O da bize düşmez.
Yani
Ee, biz
ha, sağ olsunlar bir önceki dünkü, hani bugünkü, dünkü olmuş olacak. Sağ olsun birkaç tane e,
Takipçimiz.
takipçimiz, ablalarımız, abilerimiz e, şöyle bize şunu yapsam bunu yap gibisinden fikirlerini beyan etti. Allah razı olsun hepsinden de.
Biz de Tolga'ya beyan ettik yani bu şekilde hani bildiğimiz bilmediğimiz şeyleri dediğim gibi akıl vermek gibi oluyor ama tabii o bizden daha iyisini biliyor.
Tabii böyle böyle
Gene de hani biz e, yani şuradan şöyle e,
işte o gerekenleri yapacak, başlayacak. Ee,
bizim adımıza ne başvurulabiliyorsa kendi başvuracak, işlemlerini yapacak.
hepsi zaten yetkili, zaten hepsi süresiz
Aynen zaten geçen vekaletini vermiştik.
süresiz zaten şey verdim ona ben.
Her işlem yapabiliyor Sezgin'in adına.
Ee, yapsın, ne gerekiyorsa onu yapsın. Ya ben şunu anlamıyorum yani. Bana ihtarname gönderiyorsun, insan telefon açar, açar da ya e, Sezgin Bey yani ihtarname çektik, bilginiz olsun.
Yapmıyorlar gülüm, yapmıyorlar.
Gelecek der yani.
Anca eline evrak ulaştığı zaman bilgin oluyor.
Biz kirayı yatırımımızı nasıl arıyoruz ya, kiranı bak kirasını yatırdım arıyorum, diyorum ki kiran yattı Mustafa çek diyorum. Tamam diyor, sağ ol teşekkürler diyor ama kalkıp bana diyor ki ya ben sana ihtarname gönderdim demiyor yani.
yirmi yedi Nisan'da mı çekmiş? yirmi yedi Nisan'da on üç gün olmuş düşünün.
Yemeği insana çek.
on üç günde hiç ses soluk yok. Bize elimize evrak ulaştığı zaman biz o zaman haberimiz oldu.
Neyse şimdi Tolga, Tolga da Tolga haberi olur.
Onun da eline evrak ulaştığı zaman o da onun haberi olacak.
Tolga da ha, Tolga da ihtarnameyi falan şey yaptığı zaman onun da haberi olur, o zaman olur.
Aynen. Hayır şöyle bir şey var. Ee, tamam sen ihtar çekiyorsun ama bir ay gibi müddet çok az değil mi ya?
Yok yok bir ay yok ya.
Bir ay olmaz değil mi benim bildiğim?
En aşağı üç ay, en aşağı altı ay.
Yani bir ay ne demek ya? Ben zaten şok oldum.
En aşağı üç ay, en fazla altı ay içinde tarihe.
İşte ha bir ay içinde bana çık diyor ya.
Öyle bir dünya yok, öyle bir dünya yok.
Boşaltman gerekiyor, evi teslim etmen gerekir diyor.
Neyse bir şey yapmayalım, fazla uzatmayalım.
Aynen bakalım şeyin gidiş, gidişatı nasıl yürüyecek?
Hakkımız hayırlısı.
Gene e, olumlu olumsuz e, ne şey prosedür nasıl devam ediyorsa elimizden geldiği kadar sizle de açıklamamızı yaparız.
Tabii tabii.
Siz de sağ olun dediğimiz gibi bilgiler veriyorsunuz.
Pazar, salı günü, salı günü, salı, salı günü neydir ne değildir Tolga bize haber verir.
Bildiğinizi, tecrübenizi. Aynen.
Ya da giderim gene yanına bir şey yaparız. Hakkımızda hayırlısı.
Artı e, yarın cumartesi değil mi?
Evet.
E, Pazar günleri biz video atmıyoruz. E, shorts videosu atıyoruz. E, doğru değil mi?
Evet, kısa bir short videolar atıyoruz pazar günleri.
Kısa böyle aynen shorts videolar atıyoruz. E, hani video gelemeyebilir. E, shorts videosu olarak gelecek.
Ama short videosu olarak gelecek pazar günleri.
Oradan da takip edebilirsiniz. Kısa kısa videolarımız, böyle görüntülerimiz, bir şeylerimiz e, o şekilde paylaşacağız. En azından bir günde bizim e, şeyimiz olur, e, dinlenmemiz olur diyelim.
Ha, bu arada şimdi pazar günü ülke genelinde bir seçim olacak.
Ee, Rabbim oylarınızı hayırlı vesile kılsın şimdiden.
Aynen. Hakkımızda hayırlısı.
Hakkımız hayırlısı. Yani bu ülke için ne iyiyse o olsun diyelim.
İnşallah.
Yani fazla şey yapmayalım. Ben fazla zaten şeyim bugün biraz tuhafım. Yor, hani yorgunluk değil, üstünde bir üzüntü var. Hani bir şeyi hala kendi hani şey yapamadım. Dün geceden beri ben dün gece de uyuyamadım. Geç uyudum mesela. Sabaha karşı uyudum ben. Ee, yani düşünüyorum ben bir gün önce beraberlik, yani bir gün hatta e, bir abimle de görüştük. Selim abimle de yani e, şey e, Ekrem abi hastanede hani gidelim ziyaretine diyorduk. Abi tam sabahleyin bakalım bir haberleşelim dedi, yani dün için sabahleyin haberleşecektik.
Ziyaretine gidecektiniz.
Ziyaretine çıktık, geçmiş olsun hani yapabileceğiz bir şey var mı yok mu diye. Ee, öğleye kalmadan Ekrem abinin haberi geldi.
O rahatsızmış ama öbürküsünde hiçbir şey yok değil mi?
Ee, şeyde Arif abim de e, bir anda kalp krizi geçiriyor ama bir şey ağrılar falan varmış ama o ihmal etmiş gibi.
Çok şey yapmamış.
Önemsememiş.
Aslında önemseseymiş belki. Hani tabii bilemezsin.
İşte neyse hani bilemezsin hani yani her şeyin bir şey derler ya hani bahanesi.
Yani şey olmaz da. Bahane.
Çünkü Rabbül Alemin öyle şey yapmış.
Ha bir de videoda fark ettin mi? Yani o aslında hani şey yapmasın.
O değil de he, o değil de o değil de şey e, bizim bir grubumuz var.
Üçüncü bir kötü haber almayız dedi.
E, biz şeyin Ekrem abinin haberini aldık. E, orada arkadaşımız işte böyle bir toplu bir fotoğraf paylaş.
Ekrem Mahmut'un babası mı? Değil.
Hayır değil.
Öbürsü Arif'te.
Arif abi.
Ben bilmediğim için isimlerini söylüyorum.
Şimdi e, Ekrem abinin vefat haberini aldığımızda bir kardeşimiz, arkadaşımız da bir elinde bir eski fotoğraf var, onu paylaşıyor. İşte Ekrem abi var orada. Arif abi falan da var. Ya dedim maşallah dedim, Arif abiye bak dedim ya. Ne kadar gençmiş falan dedim yani böyle. Ege geldi o da böyle böyle Arif amca vefat etmiş. Haberi geldi deyince ben inanamadım zaten. Oğlum hani şey yapmayın bak böyle şey olmaz. Yok baba dedi, şimdi böyle aradım. Mahmut'u aradım oğlunu, cevap vermedi. Bizim bir ortak arkadaşım, onu aradım. Evet.
Hiç kimsenin haberi yokmuş herhalde değil mi?
İşte sonradan işte olmuş, bizim ortak arkadaşımızı aradım. Dedi ki ben dedi hastaneye götürüyorum dedi. Ben de aldık kudu biz de işte hastaneye gittik zaten biz de. Yani işte o öyle yani şey. Her şey bahane oluyor yani şimdi yani öyle.
Yani bir anda varsınız, yarın yoksunuz, dakika sonra yoksunuz. Ne diyelim?
Yani üç, üç kuruş dünya dünya menfaat için kimse kimseye kırmaya değmiyor yani.
Yani
Yani bunu biz aslında biz bunu anlamamak istiyoruz yani.
anlamamak için çabalıyoruz değil mi?
Çabalıyoruz yani.
Aslında çok basit de.
Sanki ölüm yokmuş gibi yaşıyoruz. Yani Çok şey var söylenecek de şu an o şeyde değilim ben de. Neyse, Rabbim
Bilen biliyor zaten ne olduğunu az çok.
e, Rabbim geri kalanlara sabır versin. E, ahirete göç eden abilerime de rahmetiyle muamele hmm, hesaplarını diyeyim yani, hesap
E, ha.
görsünler, sorsun işte ne şey. Şu konuşamıyorum, hakkınızı helal edin. Allah büyük.
Mekanları cennet olsun.
Mekanlar cennet olsun. Yani bizim yapacağımız bu ne?
Dua etmek.
Dua etmek, Yasin okuyup, Yasin okuyup göndermek, hediye etmek. Yani şu an bizim elimize gelen bu yani. Ne diyelim? Yani diyeceksiniz yok.
Her konuda hakkımızda hayırlısı.
Öyle.
Bugünlük bu kadar diyelim. Ama söylemek istediğim bir şey.
Yok, yok.
Tamam. Sürçülisan ettik. Affola. Kendinize iyi bakın.
Hakkınızı helal edin ama gerçekten hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.